Dinlemek isteyenler toplansın. Başlıyoruz.
Tam çarşının meydanındayız. Meydanında da Murat Paşa Camii var. 15. Yüzyıldan kalma bir camidir. Murat Paşa Camii'nde her cuma namazı Türkçe hutbe okunur, Türkçe vaaz verilir. Makedonya'daki ilk ve tek Türklerin camisidir. Murat Paşa Camii. Tam tepede de Mustafa Paşa Camii vardır. Üsküp fethinin 100. Yıl anısına yaptırılıyor. Yavuz Sultan Selim döneminde. Mustafa Paşa Camii 1963 yılındaki büyük depremde büyük bir hasar görüyor. Minarenin bir kısmı, kubbenin bir kısmı. Cami de 1963 yılından 2011 yılına kadar müze olarak kullanılıyor. Açılamıyor ibadet. TİKA tarafından baskı uygulanıyor bizim ülkemizde. Paralar aktarılıyor. Hani şey için, tadilat edilmesi için. Cami de tadilat ediliyor tekrardan, ibadete açılıyor. Bir de günümüzde hala aktif. Bir de 2, 2,5, 3 yıl önce Diyanet tarafından, Türkiye Diyanet tarafından Ankara'nın Beştepe Camii'nde İmam diyebiliriz Makedonya.
Beştepe'yi bıraktın, buraya mı geldin? Referansı böyle mi söylüyor?
Tam dördünden içen bir daha evleniyor.
Tam
İsteyen varsa Türk kahvesi, yabancı Burada
Tam duyamadım.
Dördünden içen bir daha evleniyormuş.